Rüyada görülen fasulye ilginç şekillerde yorumlanabilir. Geniş bir yorum anlamı bulunmaktadır. Görülen fasulyenin rengine ve cinsine göre çeşitli anlamlar yüklenebilir. Bu durumda çeşitli yorumlamalar yapılması da normaldir. Rüyada görülen fasulye genel olarak şans ve kısmeti çağrıştırır. Ancak bu durum kötü şans ve kötü kısmetler için de geçerlidir. Rüyasında fasulye gören bir kimsenin kısa zaman içerisinde gerçekleştirmeyi planladığı işlerin pek yolunda gitmeyeceği ve bu durumdan dolayı yaşayacağı üzüntü ifade edilir. Rüyada fasulye gören bir kimse için son zamanlarda yapacağı tüm işlerde dikkatli davranması ve çeşitli önlemler alması gerektiği söylenir. Aynı zamanda rüyada görülen fasulye hastalığı da çağrıştırmaktadır. Böyle bir rüya gören kişinin yakın zamanda hastalanabileceği hali hazırda bir hastalığı varsa bu durumun biraz daha bu şekilde devam edeceği söylenebilir. Rüya yorumcuları tarafından çeşitli anlamlar yüklenen fasulye genel olarak pek hayra yorumlanmaz. Rüyanız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.